Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere fırın sütlacı yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi YouTube'da herkes yapmış. Benim de arşivimde olsun diye ben de yaptım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirsiniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. İlk önce bir çay bardağı pirincimi iyice yıkadım. 2 su bardağı, bir su bardağı koymuşum. Bu da ikinci su bardağı suyumdur arkadaşlar. Sıcak suyu ilave ettim. İyice karıştıracağım. Ara ara da karıştırıyoruz yapışmasın arkadaşlar. Tam fokur fokur oldu mu ateşini kısacağız. Pirinç suyunu çekene kadar kaynasın. Kaynadı, karıştıracağız ara ara arkadaşlar. Şimdi artık altını kısacağım. Tam kısık da değil arkadaşlar. Orta kısıkla kısacağım. Kapağını kapatacağım. Pirinç suyunu çeksin. Sütünü ilave edeceğiz. Pirincim suyunu hepsini çekti arkadaşlar. 5 su bardağı süt ilave edeceğim. Yani 1 litre. Benim sütüm dolaptaydı. Soğuktur. Hemen yumurtasını da koyacağım arkadaşlar. Süt soğukken bir yarım su bardağı arkadaşlar. Yarım su bardağı toz şeker koyacağım. Siz isterseniz bir bardak da koyabilirsiniz. Ben şekeri bilerek az koyuyorum arkadaşlar. Bir yumurtanın sarısı, sütüm soğuktur. Hemen karıştıracağım. Yumurta içinde pişmesin arkadaşlar. Ona çok dikkat edin. Eğer sütünüz oda sıcaklığındaysa sütle yumurtayı karıştırın, sonra koyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü benim sütüm soğuktur. Ben biliyorum yumurta herhangi bir zarar görmüyor. Şimdi biraz pişsin. Şu an altını kapatmışım. Altını açacağım. Bunu ben yumurta için böyle karıştırıyorum arkadaşlar. Yumurta artık özleşti. Herhangi bir parça kalmadı. Arada bir karıştırın arkadaşlar. Gözünüz sütte olsun. Taşımasın.
Sütlacım artık kaynamaya başladı. Benim bu tabağımda 2 yemek kaşığı tepeleme nişasta var. Bir çay bardağı kadar süt ilave edeceğim. Bunu topak kalmayacak şekilde iyice karıştıracağım arkadaşlar. İyice karıştırdım. İçinde hiç nişasta kalmadı arkadaşlar. Şimdi tencereme ilave edeceğim. Bu aşamada hızlı hızlı karıştırın arkadaşlar. Ateşini de kıstım. Hızlı hızlı karıştıracağım. Bir paket de vanilya koyacağım arkadaşlar. Bundan sonra artık çırpıcıyla çırpacağım. Yaklaşık 2-3 dakika kaynattım arkadaşlar. Artık altını kapattım. Güveçlere koyacağım. Fırına dayanıklı güveçlere koyacağım arkadaşlar. Eğer elinizde güveç yoksa normal fırına dayanıklı kaselere de koyabilirsiniz. Hepsini bu şekilde kaselere koyacağım arkadaşlar. Ama karıştıracağım, koyacağım, karıştıracağım, koyacağım ki pirinç altta kalmasın. Tüm kaselere aynı oranda gitsin. Çömlekleri hepsini doldurdum. Çömleklerin yarısına kadar gelsin su arkadaşlar. Soğuk su koyacağım. Altı pişmesin, fokur fokur olmasın arkadaşlar. Daha doğrusu taşımasın diye soğuk su alt kısmına koyuyoruz. 5 dakika bekleteceğiz. Biraz kabuk tutsunlar. Sonra fırınımı daha önce ısıttım. 190 derece fırının üst tarafı açık olsun arkadaşlar. O şekilde fırına vereceğiz. Üstü kızarana kadar. Evet arkadaşlar, daha önce ısıttım. 190 derecedeki üstü açık fırına koyacağım arkadaşlar. Alt kısmı açık olmasın. Sadece fırınınızın üstü açık kalsın arkadaşlar. Şimdi fırına alacağım.
Üzerleri tam istediğim gibi kızardılar. Şu an fırından çıkarttım. Çok sıcaktır. Biraz soğusun. Sudan çıkartacağım. İstediğim şekilde üstünü süsleyeceğim arkadaşlar. Elinizde ceviz olsun, fıstık olsun, fındık olsun. Süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım. Soğudular. Üzerine bu şekilde süsledim arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.